Yıllarca beklediniz. Sıra beklediniz, kura beklediniz, çağrılmayı beklediniz. Lebbeyk Allahümme lebbeyk demek için beklediniz. Şimdi sıra sizde. Beytullah, Arafat, Mina, Müzdelife ve Medine sizi bekliyor. Asil Tur, araştırmacı yazar İsmail Hünerlice Hoca Efendi nezaretinde sizleri sünnet üzere bir hac için Allah'ın evine davet ediyor. Uygun fiyat seçenekleri ve taksit imkanlarından yararlanmak için bizi arayın. sıfır iki yüz on iki altı yüz otuz bir yirmi iki on bir sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz otuz bir yirmi iki on bir asiltur nokta com nokta tr.